Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün tost makinesi kullanmadan tavada ekmek gevrettim, kızarttım. Bu tost makinesi olmayanlar için ideal bir fikir veya az bir ekmek için tost makineyi açmak istemeyenler için muhteşem bir fikir. Bu yöntemi de sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü çok pratik. Tek lazım olan şey yanmaz, yapışmaz teflon tava. Bu şekilde çok pratik oluyor ve aynı zamanda sıcacık ve gevremiş oluyor. Siz arzunuza göre daha az gevretip daha fazla da gevretebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bu şekilde seviyorum. Galeta gibi böyle çıtır çıtır olmasından hoşlanıyorum. Gelin hep birlikte nasıl yaptığıma geçelim. Evet, ekmek kızartmak, gevretmek için ihtiyacımız olan e, teflon tava, yanmaz, yapışmaz e, tavamız var. Şimdi ekmeği alıyorum, ısıtacağım. Ekmeğimi alıyorum. Ortadan ikiye keseceğim. Bu şekilde ekmeğimi kestim, hazırladım. Çünkü önlü arkalı güzelce kızartacağım. Şimdi tavamı ocağa alarak ısınmasını sağlayacağım. Yanmaz tavamızı ocağa alıyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. Tava ısındı. Şimdi arkalı önlü ekmeğimi e, kızartacağım e, ya da gevreteceğim. E, az gevrek istiyorsanız az pişirirsiniz. Daha fazla üstü kızarmış olmasını ve gevrek olmasını istiyorsanız da daha fazla. Ortalama üç dakika orta ateşte e, ısınıyor zaten ekmeğimiz. E, tüm olarak da şu şekilde de e, kız ısıtabilirsiniz veya kızartabilirsiniz. Fakat bu şekilde yapınca daha güzel çıtır oluyor ekmeğimiz. Evet, şimdi diğer tarafını kızartacağım ekmeğimizin. Evet, şimdi çevirerek diğer yüzünü kızartacağım. Bir üç dakika geçti. Siz beş dakikada tutabilirsiniz. Ne kadar gevremiş olduğunu istediğinize bağlı. Evet, şimdi diğer yüzü de güzelce kızardı gördüğünüz üzere. Teflon tava biliyorsunuz geç ısınır ve geç soğur. Onun için e, kontrollü ekmeğinizi gevretmekte fayda var. Evet, bu e, fikir e, tost makinesi olmayanlar veya
az bir ekmeği olup da tost makinesini açmak istemeyenler için.
Tost makinesini açıp ısıtmaktansa veya yeri zordaysa yerinden çıkartmaktansa tavada yaparım daha iyi olur e, diyenler için. Evet, siz ekmeğinizi ısıtıyor musunuz? Ben bayat ekmeğimi bu şekilde sabahları ısıtıyorum ve harika oluyor. Ee, bana yorumlar kısmını yazarsanız sevinirim.
Ee, siz tostta mı ısıtıyorsunuz? Farklı yöntemler var. Ee, buharda da ekmek ısıtılıyor. Daha yumuşak e, sevenler için. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.